Minişler, minişimin rutini. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp istek videolar göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Her şimdi videomuza geçelim. Dırı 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 dın, dırı dın, dırı dın, dırı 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 dın, dırı dın, dırı dın, dırı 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 dın. Ay sabah olmuş, bari yatağımı toplayayım. İşte yatağımı topladım. Gideyim de ben anneme bakayım yemeğimi hazırlamış mı? Anneciğim. Efendim? Yemeği ver de salona gideyim. Evet kızım. Hazırladım zaten, ben salona götürdüm. Teşekkürler anneciğim. Bir şey değil kızım. İşte geldim. Aa, buradayım. İşte yemeğimi bitirdim. Hemen gideyim tabağa götüreyim. Anneciğim, ben tabağa getirdim ve çok da güzel içtim. Aferin kızım sana. Hadi bakalım banyoya git ve işini yap. Tamam anne. Ben de buraları toparlayayım. İşte geldim. Aa, yıkan yıkan bici bici. Çok da rahatım bugün. Oh, tamam. Banyomu yaptım. Şimdi sileyim. Ay, her yerim de ıslandı. İşte bitti banyom. Artık gidebilirim. İşte geldim. Anneciğim, ben okula gidiyorum. Tamam kızım, görüşürüz. Görüşürüz. Öğretmenim, öğretmenim geç kaldım mı? Hayır tatlım, geç kalmadım. Ben de tam dersi başlıyordum. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, bir daha söyleyeyim çünkü daha yeni gelen arkadaşlarımız var. Bugün çocuklar matematik yapacağız. Eve gitme saati gelir ve ahududu yavaştan çıkar. Evet çocuklar, yarın görüşmek üzere. Verdiğim ödevleri lütfen yapın. Kimse dün getirmeyi, yani yarın getirmeyi unutmasın. Yarın getirmeyi unutanlar da öbür gün getirsin. Görüşürüz. Hazırlanayım. Bir an önce ilk önce ben çıkayım.
Ding dong. Ding dong. Aa, kızım geldi. Gideyim de kapıyı açayım. Kim o? Benim anneciğim. Çıkırt. Aa, hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Gel. Geldim. Kapıyı kapatayım. Tam da odanın şeyinde kapı varmış. Neyse. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Ellerini yıka hemen. Tamam. Ben mutfağa geçeyim. İşte geldim. Ellerimi yıkadım, artık çıkayım. İşte ellerimi yıkadım. Şimdi ne yapacağım? Aa, doğru, öğretmenimin verdiği bazı ödevler vardı. Ama ilk öncelikle anneme gidip sorayım bakalım akşam yemeği hazır mı? Anneciğim. Efendim kızım. Yemeğimi hazırladın mı bakalım? Evet kızım, hazırladım. Al bakalım. Teşekkürler. Ben de buraları toparlayayım. Minişimin yemeği bitince. İşte yemeğim bitti. Hemen anneme götüreyim. Anne, ben güzelce içtim. Aferin benim kızıma. Hadi bakalım şimdi odana git ve ödevlerini yap. Sonra biraz müzik dinleyebilirsin. Oley! Hadi bakalım odana. Tamam. Hemen ödevlerimi yapayım şu telefondan. Minişim ödevlerini yapınca. İşte ödevlerimi yaptım. Biraz da müzik dinleyeyim. Na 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 na. Saat 11.30'a gelince. Na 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 na. Kızım. Na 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 na. Kızım. Ay, duymuyor beni. Kızım. Ay efendim anne, seni duymamışım da. Kulağımda küçük kulaklıklar vardı. Hadi artık saat 11, 11.30 oldu. Hatta 12'ye doğru yaklaşıyor. Hadi artık yat. Tamam anne. Kulaklıklarımla birlikte koyayım. Hadi bakalım yatırayım ben seni. Yok yok, ben yatarım. Tamam kızım, iyi geceler. Geceler. Hemen yatayım. İşte yattım. Artık uyuyayım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Eğer daha fazla videolarımızın gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp, bu arada arkadaşlar like atma, like demek like atıp istek videolar göndermeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Miniş TV izleyin. Yahoo!